Fenerbahçe transferde yeniden atağa kalktı. Jose Mourinho, 22 milyon euroluk yıldızı telefon edip Fenerbahçe'ye çağırdı. Gelirse en çok taraftar sevinir. Fenerbahçe yeniden transferde atağa kalktı. Sarı lacivertli takımın teknik direktörü Jose Mourinho, 22 milyon euro piyasa değeri olan yıldız futbolcuyla telefon görüşmesi yaparak Fenerbahçe'ye gelmesini istedi. Transfer gerçekleşirse taraftarların çok sevineceği ifade ediliyor. Fenerbahçe, Sofyan Amrabat'ı transfer etmek istiyor. Bu kapsamda İtalyan basınından Calciomercato'nun haberine Fenerbahçe Teknik Direktör Jose Mourinho, Serie A ekibi Fiorentina'da forma giyen Sofyan Amrabat'ı transfer etmek istiyor. Jose Mourinho, Amrabat ile görüştü. Violanex'in haberine teknik direktör Jose Mourinho, Amrabat ile görüşme yaptı. Fenerbahçe'nin transfer teklifinin 10 milyon euro olduğu, Fiorentina'nın ise 15 milyon euro istediği belirtildi. Özellikle Amrabat ismini taraftarların bir kısmını sevindirdi. Birçok taraftar yıldız futbolcunun transferinin kısa sürede tamamlanmasını istiyor.